Zamanların babası YücehonosTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bilgisayar üzerinde bulunan şu mouse imleci görüyorsunuz ya. Evet, Şafak Sezer'in gözleri. Bu mouse imlecini bilgisayarınızda, hani monitörünüzde gözükmüyor olabilir. Bu problemi çözeceğiz. Klavye üzerinden yönlendireceğim ben sizi. Sol tarafta bulunan klavyenin Windows tuşuna basıyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz. Arama kısmı zaten direkt düşüyor buraya. Buraya bunu yazabilirsiniz ya da arama kısmına direkt aygıt yöneticisi yazabilirsiniz. Bu şekilde sekme çıktıktan sonra sol tarafta bulunan Caps Lock'un üstünde Tab tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra Numlock tuşları var sağ tarafta. Oradan yönlendirme yapmanız lazım. Yani normal yön tuşları var ya, Shift'in bir altı. Bu kısımdan yönlendirme ile aşağı doğru iniyoruz. Fare ve diğer işaret aygıtlarını bulduk. Buraya gelince Enter diyorsunuz. Çok pardon, bir saniye, bir saniye, Enter demiyorsunuz. Evet, o sağ yönlendirme tuşuna basıyorsunuz. Buraya geldikten sonra aşağı iniyorsunuz. Uyumlu fare. Bende iki tane gösteriyor. Bunları güncellememiz gerekiyor. Enter'a bastım. Tekrardan buraya girdim. Özelliklerine girdim. Buradan Tab'la zaten etrafında mavi yanıyor, görüyorsunuz. Genele geliyoruz. Daha sonrasında yönlendirme tuşuyla sürücü diyoruz. Daha sonrasında Tab tuşuyla aşağı iniyoruz. Sürücü güncelleştir. Enter deyip sürücüleri otomatik olarak ara. Enter'layıp gördüğünüz gibi cihazı zaten yüklü benim. Siz herhangi bir hani eksik varsa zaten yükleyecektir bunu. Daha sonrasında kapat diyoruz. İkinci metot olarak ise cihazı kaldır dememiz gerekiyor. Kaldır diyoruz. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Daha sonrasında büyük ihtimalle olacaktır. Olmazsa eğer yorumlara yazın. Bir bakalım. Olmadı yeni bir video çekeriz. Bakarız duruma göre. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.